Ya bak.
Al. İyi ben alasın.
Ağzımı yamuk yaptım.
Mercan çorba getireyim.
Yok ben yemeyeceğim.
Çorba var.
Annem annem annem.
Var dur. Warte doch mal. Rezil gene abi.
Yok vallahi senin güzel. Başörtü güzel yakıştı sana.
Götüreceğim orada göstereceğim diyeceğim döndük köyde böyle.
Sanki ne var değil mi?
Ya vallahi iyi başörtülerden alsan sana yakışır.
Oğlun almıyor. Alsam alsa kapatacağım.
Sana. Ben alayım. Ben de vereyim başörtülerimi. İpek başörtüleri.
Yalancının, yalancının döndü.
Evde bir torba dolu valla.
Sus kızım sus.
Yalan, yalan söyleme.
Çocuktan al haberi.
Daha geçen gün merkez camiinden aldım bir sürü. Gittim tesettür elbisesi aldım birkaç tane.
Geçen gün aldığın elbiseyi.
Öyle mi?
İki tane üç tane tesettür elbisesi aldım.
Ha.
Ekmek verir misiniz?
Nedense Meral yengemle dedi kapanacağım kapanacağım.
Meral yengem.
Bir türlü kapalı göremedik.
La
Keke diyor.